Göztepe dört yeni sezon formasıyla sahneye çıktı. İç saha formasında bu yıl çubuklu görmek güzel oldu ama açıkçası bu forma beni çok heyecanlandırmadı. Kesinlikle kötü bir forma değil, yakada yer alan özel detaylarla ortaya temiz bir iş çıkmış ama genel olarak bana biraz sıradan geldi. Benim puanım altı buçuk. Siyah forma ise bence oldukça başarılı duruyor. Üzerindeki anka kuşu kabartmaları kulüple güzel bir bağ kurmuş. Ben bayağı beğendim. Kollardaki retro çizgiler formaya çok yakışmış ama keşke bu çizgiler yakada da kesilmeden devam etseymiş, bütünlük açısından çok daha iyi olurmuş. Yakanın böyle yarıda kalması biraz bence potansiyelini düşürmüş. Yine de her haliyle taş gibi bir forma bence. Puanım sekiz. Sarı forma ise trafik kazasında hayatını kaybeden Atalayalsan anısına hazırlanmış. Özellikle onunla özdeşleşen sarı formayı sahalarda tekrar görecek olmak eminim Göztepe taraftarlarını mutlu edecektir. Tekrar eden ambro desenleri de formayı güzel desteklemiş. Her detayıyla nostalji kokan, duygusu güçlü, çok özel bir forma olmuş. Bu yüzden benden sekiz buçuk puanı kaptı. Son formamızın renkleri de gerçekten harika duruyor. Başarılı bir renk tercihi yapmışlar. Ama bu formada da ufak bir bütünlük sorunu hissettim. Özellikle şu kol ve yakadaki parçalı tasarım havası uyandıran detaylar ilk bakışta benim gözüme biraz takıldı. Yani keşke şu kısımlarda tek tip bir tasarım görseydik dedim ben ama bu tamamen kişisel düşüncem. Puanım yedi buçuk.